Toprakla, ağaçla temas da bunun şüphesiz bir parçası.
Aynen. Siz öyle dediniz, ben şimdi deminden beri içim acıyor. E, ayakkabıyla durduğum için <laughs> müsaadenizle ayakkabılarımı çıkarmak istiyorum. Genel olarak hep hastalar yazın daha iyiyim, İstanbul'da genelde kötüyüm, işte genelde kötüyüm gibi cümleler kuruyorlar. O yüzden aslında oradaki mantık, senin hastalığınla ilgili bir konu başladıysa bir lokasyon değiştirmek, daha olumlu bir yere gitmek, iyileşmen üzerinde ölçmen gereken, etkisini görmen gereken bir çabadır yani.
Hı hı.
Bunu da hafife alma gibi bir şey o.
Kent Zihinleri ve İlham Veren Buluşmalar Ege Yapı ev sahipliğinde Urla Kekliktepe'de başlıyor.
Oksijen T V'den merhaba. Bugün Doktor Ayşegül Çoruhlu'yla uzun ömür, sağlıklı ömür, longevity konuşacağız ve bunu e, Urla'da, Kekliktepe'de e, gerçekten çok güzel bir yerde yapacağız. E, hocam, e, insanın yaşadığı yer uzun, kaliteli, sağlıklı ömrü etkiler diye bir konu başlığı var mı?
Ee, bence çok güzel bir soru. Bence değil, var. Ee, ve hatta bence kısmı eksik bırakılmış bir konu başlığı bu. Çünkü o kadar önemli. Ee, şöyle gidelim en ispatlanmış ya da daha çok duyulan kısmından. Bu mavi bölgelerde uzun yaşayanlar konusunu e, dizide yaptılar, kitabı da oldu.
Evet.
Bununla ilgili gazeteciler araştırma, istatistiksel bilgi topladı. Ve bu mavi bölgeler işte Ege'de var, Japonya'da var, e, Yunanistan'da var e, vesaire. E, deki insanların genetik olarak mı acaba yıllarca böyle nesilden nesile uzun yaşayan, sağlıklı, işte hastalıkları çok geç yaşlara kadar ortaya çıkmayan, kafası çalışan bir popülasyon olduğu görüldü. Ve işte bunlara mavi bölgeler denildi. Sonra bunun arkası kurcalandığında yedi sekiz tane parametre çıktığında onların genelde e, e, hareket ederek yaşayabilecekleri, çok fazla binaların olmadığı, tırmanabilecekleri, yürüyebilecekleri, açık havada e, birbirleriyle iletişim kurabilecekleri, bağlarına, bahçelerine gidebilecekleri ve lokal yiyip içebilecekleri bir ortamda yaşadıkları üstünden e, orta nokta bulundu. Yani bu adamlar bunu yapıyorlarsa, en e, ortak kümede bu varsa, demek ki hangi komünde, hangi lokasyonda, nasıl bir çevrede olduğunun da ömrünün uzunluğu e, ve kısalığında etkisi olması, olması lazım e, diye bir e, konu bu. Fakat
Yani coğrafyanın yaşam tarzını yaş- etkilediği, doğrudan etkilediği bir...
evet, evet doğrudan etkili, doğru. Şimdi bu bir daha söylem ve daha e, istatistiksel bir şey ama bunun daha teknik kısmı var. Teknik kısmı ölçülebilir, e, hesaplanabilir, böyle gayet medikal bir şey. Onun adı ne?
Bir genetiğimiz var. Bir de genetiği yaşam şeklimiz, beslenmemiz, davranışlarımız, kullandığımız ilaçlar, hatta düşüncelerimizle manipüle edebileceğimiz iyi ve kötü yönde epigenetiğimiz var. Epigenetiğimiz, benim, ben bir potansiyelle doğdum ama bu potansiyele nasıl davrandığım, o potansiyelden nasıl bir çıktı aldığımı etkilere gelir. Basit örnek, eğer genetik olarak de ki hiç ailemde bunama yok, Alzheimer yok, Parkinson yok. Ama ben yaşam şekli olarak sürekli bir uykusuzluk, geç yatma gibi bir problemim varsa, uyku sorunum varsa ya da başka etkenler aynı şekilde masada olmasa bile genetik olarak benim dünyama gelebilir. Ne oldu? Genetiğimde olmayan bir şey epigenetik olarak çağırmış oldum. Veya tersi, bütün ailemde diyabet olabilir, hepsi kilolu olabilir, ilaç kullanıyor olabilirler. Ama ben o kadar titiz davranırım ki hiçbir zaman o hastalanma eşiğini geçmem yaşam şekli ve beslenmemle. O zaman o hastalık bende olmaz. Ne oldu? Genetik olanı da bu sefer epigenetik olarak değiştirdim. Yani <laughs> e, dolayısıyla birin, yani doğduğun günden öldüğün güne kadar her saniye, her yaptığın, tabii ki bulunduğun ortam e, senin e, ileri geri yaşlanma hızında ve tüm hastalıklarında etkili. Yani genetiktir deyip e, geçemeyeceğimiz kadar önemli artık e, epigenetik konusu. O yüzden çevrede epigenetikle ilgili.
Ve o ve o da yaşadığımız yerde epigenetiği doğrudan etkilediği için çok kritik.
Etkiliyor. Evet.
Ee, insanlar Urla gibi yerlere e, stresten uzak, e, şehirden, şehirdeki stresten uzak kalmak için de geliyorlar.
Evet.
E, stres ne kadar belirleyici?
Şimdi zaten bu, şöyle bakalım. Stres zaten kocaman bir başlık ya. Eee, stresin farklı şeyleri var. Depresyon da bir strestir. Endişe daha çok yaygın bir strestir. Gerçekten sorunun olduğunda da bir strestir. Sorunun olmayıp büyüttüğünde de bir strestir. Veya fiziksel olarak çok yorulman bile bir strestir. Hastalığın kendisi de bir strestir, değil mi? Stres kocaman bir başlık. Biz burada lokasyona bağlayarak stresi nasıl diyelim? Acaba şehir stres yaratır mı? Yani şehrin kendisi bir stres kaynağı mıdır? Hepimiz bunu biliyoruz değil mi? Trafik, background noise, arkadaki gürültü, her türlü bir telaş, yetişme hikayesi, bir günün nasıl geçtiğini anlayamadığımız kadar e, koşuşturmalı bir hayat.
Evet.
O ayrıca bir stres. E, dolayısıyla evet, şehir stres yapıyor ama stres nasıl kötü, kötü etkiliyor derseniz, hani her şeyden stres olabilir. Vücut stres altında hayatta kalmayı düşünmek zorunda. Eğer sahte veya gerçek, yani düşüncede e, sen abarttığın için veya gerçekten bir stres varsa veya çevrenden dolayı hayatta kalmaya çalışacak ya o. Ne yapması lazım hayatta kalmak için? Senin e, çabuk düşünmen, her şeyi aynı anda düşünmen, biraz böyle telaşlı olman, çarpıntı hissetmen, gevşememen için bir arkadan şey yapacak değil mi? Dürtecek seni. Çünkü hayatta kalma bu.
O, o modda olman lazım. Bunun adı sempatik sistem. Bizim buna ihtiyacımız var. E, çünkü zaten, e, ara ara o olmazsa silkinip, e, gereken durumda acil hareketlerimizi yapamayız, kararları alamayız.
Doğru.
Ama işte, e, yaşadığın yer, düşünce şeklin, dediğim gibi uykusuzluktan kiloya kadar bir sürü şeyde hücre düzeyinde buna benzer, e, stres benzeri etkiler yaptığı için aslında sen hep böyle, nasıl diyeyim, şöyle gevşemek isterken arkana bir iğne batırılmış gibi şöyle duruyorsun gibi anlayın o stresi. Bu böyle kronik olduğunda da neredeydik? Şu an iyileşmekle uğraşamam, şu an sakinleşmekle uğraşamam, bir şey var, alarmdayım.
Hı hı.
Orada s-, ka-, kalıyoruz. E, o da iyileşme için uygun değil, gençleşme için uygun değil, gevşeme için uygun değil. E, soralım, kim dişini sıkmadan uyuyabiliyor? Değil mi? Yani neden uykunun anestezi, anestezi, bayağı fişin çekilmiş halinde dişini sıkacak gücü o kasın nasıl buluyor? Demek ki fişi çekememişsin. Değil mi? İşte bu da stres.
Burası fişi çekme, böyle yerler daha doğrusu.
Bu tip yerler fişi çekme yerleri.
Hı hı.
Tatil zaten, yani tatili zamanında niye herhalde bütün şeye yapmışlar? Ee, insanlara, çalışanlara hani bir şarj olup geri gelsinler, daha iyi çalışsınlar diye. Şey gibi, uyumak gibi, yani uyumayarak da yirmi dört gün saati kullanabildik. sekiz saati biraz, değil mi? Niye kaybediyoruz ki?
Tabii, tabii.
O da gene bir fişe takılmak, tatil bir fişe takılmak, açık hava bir fişe takılmak. Ee, onun için fişe takılma yerleri bunlar. Fişe takılıp şarj olmak.
Peki burada Peki burada şunu da merak ediyorum. Şimdi az önce oturuş biçimiyle anlattınız.
Hı hı.
Yani şöyle ve şöyle bu gevşeme. Bu gevşemenin sürekli olması bir dert midir? Yani hafif şöyle ortalarda otursak.
Ortala, bravo, o da doğru. Gü-, çok güzel soru. Bu benimle ilgili de hatta bir soru şahsımla. Ee, o yani kısa süreli, e, şimdi vücut için diyelim, hücre için. Hücreler içinde kısa süreli stresler lazım. Onlar da hep mutlucuk olmasınlar, hep bolluk olmasın. Hop, neymiş? Biz niye ara ara aç kalıyoruz? Değil mi? Aralıklı oruç.
Evet.
Çünkü bolluktan onu strese sokmak istiyoruz. Biz onu bir tık strese sokunca o bir kendini toparlayacak. Hemen bir, ee, ne diyeyim, fazla yaymışlığını düzeltecek. Yani stresin de işe yaradığı yerler anlamında söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kendini düzeltecek. Ya da işte şimdi burada güzel, e, güneşteyiz. Şu soğuk havuza atlasak sıcaktan soğuğa girdiğimizde bir stres yaratmış olacağız. Yürürken bir depar atsak bir stres yaratmış olacağız. Minik stresler vücut için her zaman kendini toplamak üzere, e, bir böyle küçük itmedir. Onda sorun yok. İşte onun sürekli olmasında ve onun, e, yedi yirmi dört olmaması lazım ve, e, özellikle de zihinle ilgili olmaması lazım.
Onun yedi yirmi dörtlüğü sorun.
Çünkü aslında bence insanın stres dediği şey Yani genel olarak bence bütün dünyada, tabii ki gerçek sorunları olan hariç, yüzde doksan beşi kafanda olur mu, oldu mu, olmuştu e, senaryosu.
Hı, evet. Urla son dönemin e, yükselen gastronomi yıldızlarından da biri. Burada pek çok lokantalar açıldı, Michelin yıldızları alındı.
Öyleymiş.
E, bu bölge otları e, ve zeytinyağlarıyla çok iyi biliniyor. E, yediğimiz içtiğimiz şeyler ne kadar etkiliyor? Siz özellikle hem yazılarınızda hem anlatırken bunu çok sık vurguluyorsunuz e, ama bir kez daha duymak az değil.
Hı hı. Hı hı. Vurgulayalım. Çünkü e, en kolay manipüle edeceğin şey o da o yüzden. Yani herkes buraya gelip burada yaşayamadığına göre bari hani buranın toprağından çıkmış bir şey ya da ona benzeyen bir şey yiyebilirsin manasında. E, aslında en basit soru şu. Neden işte dünyanın her yerindeki Japonya'dan Amerika'ya kadar bütün bilim insanları bir şeye itiraz edemiyor beslenmede? Hiçbiri edemiyor. Akdeniz beslenme iyidir.
Evet.
Hiçbiri buna laf edemiyor. Bunu ka-, ka-, bir üst level'a çıkardığımızda bence onun Ege beslenmesi olması lazım. Böyle Akdeniz'de yuvarlak bir laf oluyor değil mi? Aşağısı var, şey, Mısır'ın oralar var falan.
Evet, evet.
Yani Ege denizi etrafında yaşayanların beslenmesinin idealliği zaten eşittir, ispatlanmış bir şey. E, burası da Ege mutfağının e, dibi. E, yani bitkilerle insanlar aslında birbirlerine çok benziyorlar. Şimdi bitkilerin çeşitliliği ışığa, suya, toprağa bağlı değil mi? E, ışık bol. E, pek sanayileşmiş bir bölgede değiliz bildiğim kadarıyla. Hani toprak temiz, e, hava ılıman. Dolayısıyla burada çok çeşitlilik olması çok normal.
Hı hı.
O çok çeşitliliğin mutlu mutlu büyüyüp de onlardan beslenmenin bize de aynı şeyi geçirmesi çok normal. E, yani bizim şehir hayatımızda daha çok iş, işlenmiş yiyoruz değil mi?
Evet.
Pakete girmiş bir şeyler yiyoruz. Onlarla bizim vücudumuz çok uyumlu değil. Niye biz de bitkiler gibiyiz dedim? Çünkü biz de e, yani hangi toprakta olduğumuz, hangi suyu içtiğimiz, hangi güneşin altında olduğumuzla ilgili vücudumuz e, uyumlu veya uyumsuz çalışıyor. Mesela e, şu tekrar hatırlatılabilir. Enlem ve boylamlar var ya, otuz üç enlemi ve bizim biraz daha güneyimize denk geliyor, Antalya'dan bir tık daha güneye geliyor.
Evet.
Ee, Nun üzerine çıktıkça yukarıya doğru M S, multiple skleroz artıyor. A, A L S de aynı şekilde, amniyo, o da bir nörolojik hastalık. Ee, ama aşağı indiğinizde olmuyor. Yani e, kabaca Kıbrıs'tan bir hat geçirdim.
Hı hı.
Oradan uz-, kuza-, kuzeye doğru gittiğinde otoimmün nörolojik art-, hastalıklar artıyor. Oraya yaklaştığında ve aşağı indiğinde olmuyor. Burada lokasyonun, güneşin otoimmün hastalıklarda, depresyonda, iyileşmede önemini anlıyorsunuz. Zaten en ufacık, e, bir okumada bile Covid'den başlayarak ve öncesinden alerjide, kanserde, romatizmada, depresyonda hepsinde vitamin D seviyen çok önemli. E, vitamin D dediğimiz anda güneşe bakacağız yani.
Güneş devreye giriyor.
Evet. O yüzden kuzeye çıktığında tabii ki onu takviye edip alman gerekiyor. Ama güneydeyken bu, bu, bu e, iyi olma ya da az hastalanma şansın da zaten sana o doğadan geldiği için oluyor.
Şimdi bu e, doğadan bahsederken tabii e, toprakla, ağaçla temas da bunun şüphesiz bir parçası.
Aynen. Siz öyle dediniz, ben şimdi deminden beri içim acıyor. E, ayakkabıyla durduğum için <laughs> müsaadenizle ayakkabılarımı çıkarmak istiyorum. E, evet, bu da onun parçası.
Evet, bu, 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 bunu, bunu gerçekten bu şekilde cevaplamak makul.
Evet. E, işte mesela bir e, sempatik demiştik, böyle sırtımıza bir e, dürtme var, bir de parasempatik, bunun bir dengesi lazım.
Evet.
Herhangi bir gerginlik anında böyle bir ağacın dibinde yere basarak, bir gölgede, işte su sesinde, deniz kenarında böyle içiniz çekilir değil mi? En kızdığınız şeye kızasınız gelmez. Uyumuşken uykunuz gelir. Böyle masaj olmuş gibi lime lime kaslarınız gevşer. O işte sizi e, e, earthing, topraklanıyor olmanın e, soktuğu bir durum. Yani doğal bir durum.
Doğal bir durum.
Yani bunu, bunu herkese yapabilir eğer hani ayakkabı girmiyor ve temas ediyorsa. Dolayısıyla aslında e, tansiyon, e, gerginlik, uyku sorunları, bunların hepsi bir konu. Tedavi ediyoruz biz hekimler, e, uzmanları. Ama bunun yanına ufacık bir e, böyle bir tedavi de yazmak lazım reçeteye. Çünkü e, e, fizik kuralları babında e, biyofizik, biyokimya hepsini topladığında kalp atışlarını sakinleştirdiği e, ve insanlara genel overall'da stresine, sempatik sistem aktivasyonuna iyi geldiği biliniyor. E, Japonya'daki tedavinin adı forest bathing. Yani sizi ormana götürüyorlar.
Hmm.
Orman banyosu. Ne kadar güzel bir laf değil mi?
Evet, gerçekten çok güzelmiş.
Orman banyosu, çim banyosu, ağaç banyosu, su sesi banyosu, güzel hava banyosu, deniz kıyısı banyosu gibi yani. Dolayısıyla bu çevrenin e, bizim üzerimizde yaptığı ölçülebilir etkiler az ölçülmüştür. Bence daha çok ölçülmeli.
Zaten şimdi siz bunları anlatırken buradan gelen su sesiyle beraber hakikaten hepimizde bir ekstra gevşeme oldu bile yani.
Evet, yani işte o yüzden şehirde dururken nasıl yesinler, nasıl içsinler, ne zaman yemesinler, hangi vitamini alsınlar, hangi doktora gitsinler, neleri kontrol etsinler diye onların bir tık daha e, stresli diyelim sağlık açısından ortamlarında onları korumaya çalışıyoruz. Belki buradaki doktorlar işsiz olabilir. <laughs>
Sizin e, sıkça vurguladığınız hastalandığınız yerden iyileşmek zor diye bir kavram var. O nedir? Onu e, Urla, Ege ya da e, doğal hayat bağlamında anlatabilir misiniz?
Basit mantık aslında, hasta olduğun yerde, habitatta, lokasyonda İyileşmen zor. Çünkü demek ki senin hastalığın her ne kadar biyolojik, her ne kadar genetik, her ne kadar başka etkilere de bağlı olsa mutlaka az önce buraya kadar konuştuğumuz gibi bu etkiler de oraya bir şey koymuştur. Yani bir olumsuz kuş kondurmuştur.
Hı hı.
Dolayısıyla bir iyileşme çabası olduğunda hasta olduğun yerden daha ötede olmak, bu, e, işte olabilir, iyi gelmemiştir sana, değil mi? E, aile sorunları olabilir, ekonomik sorunlar olabilir, şehrin sorunları olabilir, e, bulunduğun sosyal ortam olabilir. E, bunları düşünerek, e, aslında iyileşmeye sürecini biraz daha, e, sağlığına da destek olabilecek daha ideal bir yere götürmek, e, lazım. Az önce zaten şeyi söyledik, otoimmün hastalıklar yukarı doğru gidiyor.
Evet.
Mesela işte kuzey ülkelerinden örnek veriyorum. Londra çok güzel bir yer, çok fazla, e, Türk de orada yaşıyor. Ama Londra'nın ışıksızlığı ve güneşsizliği, eğer bana bir hastam Londra'da yaşıyorsa ve hani otoimmün şikayetlerden falan böyle onun kokusu alınmışsa ben ona reçete olarak Türkiye'de güneşli bir yere gel, gel derim. Çünkü onu anlıyorsun yani ya da, e, zaten onlar da ifade ederler. Genel olarak hep hastalar yazın daha iyiyim, tatilde daha iyiyim, İstanbul'da genelde kötüyüm, işte genelde kötüyüm gibi cümleler kuruyorlar. O yüzden aslında oradaki mantık, e, mantık kurmak içindi. Yani bir yerde seni, senin hastalığınla ilgili bir konu başladıysa bir lokasyon değiştirmek, daha, e, olumlu bir yere gitmek, e, iyileşmen üzerinde ölçmen gereken, etkisini görmen gereken bir çabadır yani.
Hı hı.
Bunu da hafife alma gibi bir şey o.
Ee, beyaz yakalılar, uzaktan çalışabilecek olanlar e, için bu bölge çok tercih edilen bir...
Hı hı. Evet, dünyada da böyle şeyler yapıyorlar.
Evet, bu, bu da bir tesadüf değil galiba. İnsanlar daha mutlu mu çalışıyor öyle olduğunda?
Covid'den beri herhalde, e, dünyada öyle bir dijital nomadlar, şunlar bunlar oldu uzaktan çalışma olunca.
Hı hı.
E, olabilir, başka şeylere daha vakit ayırıyor olabilirler, kısa sürede daha etkili çalışıyor olabilirler. E, o telaşın içinde olmak istemeyebilirler. Bu, e, şeye göre bağlı bir durum. E, hani insanların şartlarına, herkesin de yapabileceği bir şey değil. Ama şu anda mesela interneti açın, işte İtalya'daki bilmem ne adasında beş yıl kalırsanız size üste para bir de bir malikane veriyorlar. Dijital orada kalabilirsin. Yani çok seçenek var gidip öyle kalabilmek için. Ee, dünyanın her tarafında yani. Bu bir yaşam biçimi yani seçen, e, seçiyor. Ee, bilemedim buna. Ben, ben seçmem ama seçen çok var ve çok da mutlular.
Doktor Ayşegül Çoruhlu, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee, bu güzel ortam, e, ve güneş için.
Geleceği inşa eden Ege Yapı sundu.